Herkese selam. Bu hafta Netflix'ten bizi etkileyen 5 film seçtik. Hepsi yeni ve hepsi gerçekten etkileyici. Dram, aşk, aksiyon, ters köşe, gerilim, yani türü geniş tuttuk bu hafta. Ve hepsi puan olarak da izlemeye değer. Abone olmadan videoları izleyen varsa kırmızı butona basmayı unutmasın. Bir de etrafa bizden bahsedin. Bu konularda anlaştıysak ilk filmimizle başlıyoruz. Bu arada Instagram sayfamızda da her gün film önerisi yapıyoruz. Haftayı beklemek istemeyenlere duyurulur. İlk filmimiz Türkçe ismiyle Göze Göz. Gün geçmiyor ki İspanyol filmleri bir kere de bizi şaşırtsın. Yine sakin sakin ilerlerken bizi dumur eden bir film. Tokat gibi değil, baya baya yumruk diyebiliriz. Yatalak olan bir uyuşturucu baronu bakım ve tedavisi için hastaneye yatırılır. Bakımını üstlenen bir hemşire adamla oldukça ilgilenir ama sonrasını siz izleyin ve izledikten sonra teşekkür ve yorumlarınızı burada bekliyorum. İkinci filmimiz Red Dot, İsveç yapımı bir film. İlişkilerinde pürüzler yaşayan çift kuzey ışıklarını seyredelim biraz rahatlayalım deyip eksi 40 derecede kamp yapmaya gider. Yolda karşılaştıkları durumlar, hava şartları, lazer gibi tüm stres faktörleri izleyende gerilim yaratıyor. Şahsen sonundan ayrıca memnun kaldığımız bir film olmuş. Üçüncü filmimiz I Care A Lot. Öncelikle şunu söylemek isteriz. Rosamund Pike'tan başkası bu kadar iyi olamazdı bu filmde. Gone Girl'den sonra yine duygusuz bir manyağı hakkıyla oynamış. Filme gelince bir doktorla kendine güzel bir düzen kurmuş olan Marla, evi, parası olan yaşlıları tespit edip onlara yasal vasi oluyor. Manipülasyonlarla, yalanla, dolanla da her işini pürüzsüz hallediyor. Sonrasını yine size bırakıyoruz. Bu filmi gerçekten çok beğeneceksiniz. Dördüncü filmimiz Malcolm and Marie. Netflix'in Sevgililer Günü yaklaşırken yayınladığı film siyah beyaz ve tek mekanda geçiyor. Bu yüzden ilgimizi çekmişti ve biz beğendik. Evet, film boyunca kavga eden bir çifti izliyoruz. İkisinin de haklı olduğu durumlar oluyor ama biz genelde kıza hak verdik. Böyle ilişki yaşayıp kendini bu filmde bulan varsa bir an önce kurtulmasını diliyoruz. Artık Denzel Washington'ın oğlunu da izliyoruz filmlerde. Yaşlandık herhalde biz. Neyse, güzel bir film. Beşinci ve son filmimiz Pieces of a Woman. Evet, son filmimiz dramın dibi ama ayakta duran bir dram. Ana karakteri çok sevdik. Çok güçlü. Film çocuk bekleyen bir çiftin evde doğum yapmasıyla başlıyor ama ne doğum yapma. 7. dakikadan 30. dakikaya kadar hep beraber yaşadık. O doğum izleyeni zaten patates gibi yapıyor. Sonrası da ayrı bir tokat. Yani çok etkileyici ve film severlerin kaçırmaması gereken bir film. Bu filmleri bizim tavsiyemizle izleyen olursa yorumları alta bekliyoruz. En iyisi hangisi yazın. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.